Merhabalar, yepyeni bir hafta ve siz sevgili oğlaklar tabii ki. Yükselen burcu, ay burcu ve kendi oğlak olanlar. Bakalım sevgili oğlaklar bu hafta sizleri neler bekliyor? Gökyüzü çok sıkışık, ayrıntılı olaylar var, sıkışıklı. Gezegenler kendi iç içe girmiş durumda, retrolarımız var, dolunayımız var. Yani bu kadar yoğunluğun içinden nasıl kalkabileceğiz sevgili oğlaklar, düşünebilir misiniz? Çünkü Venüs'ünüz de retro yapıyor burcunuzda. Plüton'la birlikte hareket ediyor. Çok derin, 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 derinlerdesiniz. Sizi bu derinliklerden çıkartmak lazım aslında. Haftanın ilk günü dolunayla birlikte biraz kafanız zaten çok karışık. İkili ilişkiler, duygusal ilişkileri sorgulamak konusunda bayağı bir yoğunluk taşıyorsunuz. Yani sorgulamak istiyorsunuz, istemiyorsunuz. Bir şeyleri yeniden yapılandırmak istiyorsunuz ama Venüs Retrosu sizin elinizi kolunuzu bağlıyor. Geçmiş hayatınızdaki yorgunluklarınız, yani bu geçtiğimiz yıllardaki yorgunluklarınız henüz daha üzerinizden atmış değilsiniz. Plüton hala sizi irdeliyor, yoruyor. Aynı zamanda Venüs'le birlikte bayağı bir geçmişte böyle bir tünelden geçiyorsunuz. Evet, ne yapıyorsunuz? Sevgiler çok önemli, duygular çok önemli hayatınızda. Onlarla ilgili konuları bir düşünün bakalım. Ne yapmak istiyorsunuz? Hangi konu sizin için çok çok önemli? Bunları hallettikten sonra yeni bir döneminiz başlayacak. Bu dönem de çok önemli. Ama onun dışında para evinizde Merkür retro yapıyor. Satürn'le birlikte, hem de Satürnyen bir Merkür var. Parayı sorguluyorsunuz. Nereden nereye geldiğinizi, hangi konular sizin için önemli olduğunu, kurallarla ilgili parasal konular, bazı çalışma hayatınızı ve para kazanma hayatınızı belli kalıplar ve kurallar içinde yaşamak istiyorsunuz. Haklı olduğunuz nedenler var. Yani bu konuda birazcık sıkıntınız var. Ama Jüpiter balıkta olduğu için, iletişim evinizde olduğu için ve çevrenizdeki insanları yaşadığınız gelgitler de düzgün bir şey, olumlu bir şekilde ilerlediği için. Çünkü Jüpiter size şans ve bereket veriyor iletişim evinizde. Jüpiter aynı zamanda biliyorsunuz bilginizi genişletiyor. Çevrenizdeki sizinle aynı bilgiye, aynı olaya sahip olan insanlar da sizlerle birlikte hareket ediyor. Enerjinizi yüksek tutuyorsunuz. Genişlemeniz var. Çevre ilişkileriniz gayet güzel gidiyor. Yani sevgili hayatınızla ilgili sevgili oğlakların çok güzel dönemlerinden biri. Ama yine de sıkışık. Çünkü ne yaparsanız yapın gökyüzündeki o gezegen temposu ve yoğunluğu peşimizi bırakmıyor. Ama en azından az zarar görmekle gidiyorsunuz. Jüpiter size her konuda 6 ay boyunca zaten çok destekleyecek.
Evet, Merkür'ün retrosunun bitmesini düşüneceğiz. Biteceğiz. Ta Şubat'ın ilk üçüne kadar devam edecek. Ama Mars sizin burcunuza geçecek ayın 25'inden sonra. Ama henüz hala 12. evinizde, bilinçaltı. İçinizde içsel kavgalar var. O kavgalarınız birbirinizi yoruyor. Yani oturduğunuz her konu içinizde çarpışıyor. Kurguladığınız her konuyu kendi içinizde düşünüyorsunuz. Bu da sizin için tabii ki çok yorucu. Enerjiniz yorucu, kendiniz yorucusunuz. Kalıplarınızı kırmak istiyorsunuz, kıramıyorsunuz. Yani sevgili oğlakların yapması gereken ve yapmaması gereken çok şeyler var. Bütün bunlar kendi içlerinde döngü yaratıyor tabii ki. Evet, özellikle oğlaklar. Şöyle pazartesi baktığımız zaman, pazartesi bu haftaya zaten dolunayla birlikte giriyorsunuz. Venüs retrosu ve karşıt evinizde dolunay. Duygular, düşünceler, karşı taraf sizin için ne düşünüyor? Siz onlar için neler yapabilirsiniz? Sizin duygularınız onlarla nerelerde birleşiyor? Karşı tarafın sevgi anlayışı sizin kalıplarınıza uyuyor mu? Yani ilişkiler böyle karşılıklı birbirini dürtüyor. Ama düşündüğünüz konularla ilgili de sonuç alacaksınız. Yani sevgili oğlaklar, aşkla ilgili, duygusal konularla ilgili yaşadığınız ne olursa olsun sıkıntılarınızı bir kenara atmanın zamanı geldi. Evet, çarşamba ve perşembe özellikle finans, karşıt finans konularınız çok çok önemli. Aniden gelecek olan bir iş teklifleri var. Bunları değerlendirirseniz çok çok iyi olur. Ama cuma ve cumartesi yolculuklarla ilgili planlarınız olabilir. Onlara dikkat edin. Özellikle gideceğiniz yollarda aksilikler de olabilir. Ona da çok çok dikkat edeceksiniz. Ama Jüpiter kızıl evinizden buna çok büyük şans veriyor. Bereketli düşünceler içindesiniz. Ruhani tarafınız gelişiyor. Ve tabii ki pazar günü ay zıt tepe evinizde toplumsal olaylarda mesafeli, duyarlı, iyi niyetli ve artistik taraflarınızda, estetik taraflarınızda göz dolduracaksınız diyoruz ve sizi seviyoruz sevgili oğlaklar. Kendinize iyi bakın.